Sesli Köşeler'de Tarık Toros'un kaleme almış olduğu T R yedi yirmi dörtte yer alan Uzatmalar Bitti başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Çok alamet belirdi. Erdoğan rejimi baş aşağı gidiyor. iki bin on üçten beri uzatmaları oynuyordu. Her defasında kuralları değiştirdi, uzatmalara uzatmalar ekledi. Hiçbir kutsalı olmayınca günü kurtarmak için illegaliteye prim verdi. Daha önce kuyusunu kazdığı düşmanlarıyla ittifak kurdu. Muhalif cephe evlere şenlik, asgari müşterekte buluşmayı bir kenara bırakıp kendi borusunu öttürme derdinde. altı Aralık iki bin on sekizden beri Kandıra cezaevinde yatan Sırrı Süreyya Önder, Medyascope'tan Canan Coşkun'a ne güzel demiş. Bağrımıza taş basmak zorunda kalmadan demokrasi ve özgürlükler paydasında bir araya gelebilmeliydik. Bu ülkenin böyle bir pratiği görmesi gerekiyordu. Kürt seçmen C H P'ye oy verdi belki. Ne çare? Kürt siyasal hareketi kendi mahallesinin dışında halk ihlallerine kayıtsız, bir ikisi müstesna. Mahalle gerçekten tuhaf. Bakıyorsunuz doğalgaza zam üstüne zam gelmesi Erdoğan'ın indirim vaadi üzerinden eleştiriliyor. Suriye sınırına aralarına cihatçıların karıştığı binlerce insan yığılmış. Erdoğan'a dokundurma yarışı. Hani Şam'da cuma kılacaktınız? beş yüz milyonluk ilan dağıtan basın ilan kurumuna saray danışmanları atanmış. Soru şu, mesela gazetecileri fişleyen SETA'cıyı oraya nasıl atarsınız? Karşınızda bir suç örgütü var. Ne yapacaktı? Eşyanın tabiatı neyse onu yapıyor. Onun doğrusu o. Ve bu eleştiriler altı yılı geçti, hiçbir işe yaramadı. Sırrı Süreyya Önder söyleşisi şu cümleyle bitiyor. Ne yazık ki ağır bedeller ödenmeden yol alınamıyor ama yapacağız. Tarihimize ve geleceğimize borcumuzdur. Bugün Türkiye dahil dünyadaki kimi liderler için bir gelecek tahayyülü yok. Olmadığı için de yanan ormana, azalan oksijene duyarsızlar. Çünkü yaşamı kendi ömürleriyle sınırlamışlar. Niye fidan diksin? Ağaç olduğunu göremeyecek ki. Hoş, Trump'ın Macron'la Beyaz Saray bahçesine diktiği fidan tüm çabalara rağmen kurtarılamamış, kurumuş. Benden sonra tufan lafı Fransızların meşhur kralı on beşinci Louis ile literatüre girmiş. Ama ne olursa olsun ben yaşadığım sürece taht da benim, tahterevan da, benden sonrasını veliaht düşünsün, isterse tufan olsun. Erdoğan rejimi baş aşağı gidiyor. İlk uzatmayı iki bin on üçte aldı. iki bin on dörtte ekmek için Ekmelettinli yenisi geldi. iki bin on beş iki seçim arası terörlü bir uzatma daha. iki bin on altı on beş Temmuz. iki bin on yedide Bahçeli'nin hayat öpücüğüyle başkanlık referandumu.
iki bin on sekiz adam kazandı seçimi vesaire. Babacan ve Davutoğlu A K P'nin hikayesi bittiği için çıkmış değiller. En az üç buçuk senedir rahatsızdı bu isimler. Sadece şunu gördüler. Uzatmalar bitti diyor Tarık Toros T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.